Bildiğiniz gibi iki bin on beş yılından beri burada bir kayma var, heyelan var. Heyelan bölgesi, mezarlıkların hepsi göçtü. Ecdadım, ecdadımıza e, mirası olan imarathane çöktü, e, kayıtlarını aldınız. Burada bir çalışma yaptılar ilk önce. Bir forokazık çalışması yapıldı. Ancak çok kısa bir süre sonra bir şey ifade etmediğinden yeniden kayma olunca tekrar bir çalışma yaptılar. Yine forokazık yaptılar. O da tutmadı. Tabii bunları yaparken hiçbir bilimsel veriye dayanmadıkları ortaya çıkmış oldu. Bilime inanmayan bir iktidar bu kafayla yaptıkları için bundan sonra yapacakları çalışmalarda tutmayacaktır. Buradan e, iktidarın milletvekiline, iktidarın il başkanına, muhalefetin il, il başkanına, muhalefet vekiline de söyleyecek sözlerimiz var. Evet, muhalefet belki e, yaptırım yetkisi yok ama en azından bunu gündeme taşıyıp e, bir kamuoyunun oluşmasında etkisi olması gerekirdi. Ancak asıl sorumlu olan e, hem belediye başkanlığı döneminde hem de milletin oylarıyla e, meclise gönderdiği Sayın Selim Yağcı bir takım çalışmalar yaptırdı ama bilime dayalı olmadığı için sonuç almadı. Bundan sonra da almaz. Biz Memleket Partisi olarak şunu söylüyoruz. Evet, e, her türlü e, sorunu biliyoruz ve bu sorunların çözümünde de e, çözümünü de net olarak biliyoruz. Ancak yetkiyi bir yıl sonra bu millet halkın iktidarını kurduğunda çözümlerin de nasıl olduğunu herkes görecektir. Burada e, siyasetten çok Bilecik'in sorunlarının giderilmesi önemli. Ben istiyorum ki burun, bu sorunu çözsünler. Bu sorunu çözmeleri için yapması gereken şeyleri yapsınlar. Mevcut e, Bilecik'te siyaset yapan il başkanları kayıkçı kavgasını bıraksın, Bilecik'in sorunlarıyla ilgilensinler. Mevcut milletvekilleri de kendi işlerini, kendi geleceklerini düşünmektense Bilecik'in sorunlarını çözmek için çaba sarf etsinler. Çaba sarf ediyorlardır belki kendilerince ama yeterli değil. İşte e, son günlerde gündeme taşıdığımız sorunların hiçbirisinde aksiyon almadılar. Biz söyledikten sonra, biz anlattıktan sonra bir takım beyanatlar verdiler. İşte e, biri endişe olmasın dedi, diğeri beceremiyorsunuz dedi. Evet, beceremiyorlar, yapamıyorlar, yapamayacaklardır da. Bilecik halkına şuradan sesleniyorum. Bir yılları var. Sizin önünüze dayatılmış insanları seçmeyin.
Memleket Partisi'nin tüzüğü gereği tüm üyelerinin seçtiği demokratik bir ortamın oluştuğu, tam demokrasinin uygulandığı adayları seçin. Bu sorunları da en hızlı bir şekilde, en etkin bir şekilde liyakatli insanların eline bırakın ve çözümlerin nasıl olduğunu hep birlikte görün. Bir daha sesleniyorum. Bakınız, şu aşağıda gördüğümüz imarathane bize ata mirasıdır, tarihtir. Bununla ilgili bunu korumak için bu heyelan problemini çözmeniz gerekiyor. Bunu da bilime dayanarak bilim adamlarının hazırlayacağı projelerle çözebilirsiniz. Buraya harcadığınız parayla, bildiğimiz kadarıyla yüz on trilyon para harcandı buraya. Karşıya köprü yapardınız veya çok daha e, pratik olan baş, yolu yapardınız, çevre yolu yapardınız ve bu tip sorunlarla da karşılaşmazdınız. Buraya yükü yüklediniz, fore kazıkları çaktınız, bırakın durdurmayı, daha fazla kaymasına sebebiyet verdiniz. Neden? Çünkü bilimsel çalışmadınız. Hepinize teşekkür ediyorum. Bilim adamlarını çağıracaksın, gerekli işlemi ona göre yapacaksın. Boşu boşuna milletin parasını çarçur etmeyeceksin. yüz on milyon T L ile bugün dediğiniz gibi buraya yol olur, karşıya köprü olur, bütün sorunları çözersiniz.
Ya bakın burada Marmaracık köyünün girişi kadar olamadık.
Yazık. Ya
Yani Marmara Köyü, Bursa'nın Marmara Köyü kadar olamadık.
Evet.
Çift taraftan giriş çıkış var. Bereket yapılıyor. İş olsun da tebrik edelim.
Bir buçuk senede. Onda, onda, onda biz gündeme getirdik.
Ama Yenişehir, Yenişehir, Yenişehir yolu gibi aşkımız olmasın yani.
Yapmadılar başkan.
otuz seneye ben sürmesin.
Tamam. Evet.